Arkadaşlar, ben Cansu Hoca. Bir önceki derste on üçüncü örneği yapmıştık. Şimdi on dördüncü örnek ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan sonra daha iyi görmeniz açısından e, soruları e, büyütüp e, çözmeyi düşünüyorum. Şimdi e, örnekte e, bu şekilde verilmiş denklem. Farklı iki gerçek kökü olduğuna göre farklı iki gerçek kökü şu demek. Diskriminant burada e, büyüktür sıfırdan olmak zorunda. Büyüktür sıfırdan olmak zorunda. Bu şekilde almamız gerekiyor. Şimdi burada A'sına, B'sine, C'sine karar vermemiz gerekiyor. Diskriminant eşittir B kare eksi dört A C e, formülü. Burada götürüp yerine yazarsak biz e, denklemde A bu, B bu, C bu. Yerine yazalım. B dediğimiz şey eksi altının karesi. Eksi dört çarpı A M eksi bir olacaktır burada. E, çarpı C. E, bu sıfırdan büyük olması istenmiş. Eksi altının karesi burada otuz altı. Eksi dört ile ikinin çarpımı eksi sekiz. Eksi sekizi m eksi bire e, dağıtırsam eksi sekiz m. Eksi sekiz ile eksi birin çarpımı e, artı sekiz gelecektir. Büyüktür sıfırdan verilmiş. E, burada otuz altı ile sekizi toplarsak biz kırk dört gelecektir. E, sekiz m'yi de karşı tarafa attık e, burada. Her tarafı sekize böldüğümüzde m sayısını e, bulacağız. E, burada kırk dört bölü sekiz sadeleştirdiğimiz zaman bize e, ikisini de dört ile bölersek burası on bir, burası iki gelecektir. Bu sayı m'den büyükmüş. Yani ben eğer bunun yerlerini değiştirmek istersem m'yi buraya, on bir bölü ikiyi buraya yazarsam eşitsizlik yön değiştirirdi. Burada büyüktür ifadesi varsa artık küçüktür oldu. Ve burada e, ikinci dereceden bir e, denklem, yani iki tane e, gerçek kökü olsun istediği için ikinci dereceden e, olmaya devam etmek zorunda. M burada, M burada e, kesinlikle bir olamaz. E, çünkü yoksa e, diğer türlü e, denklemimiz e, sıfırlanacak. Yani x kareli ifade giderdi. E, Burada m e, küçüktür on bir bölü ikiden. Yani e, eksi sonsuza kadar gidebilir bu sayı. Burada çözüm kümesi eşittir eksi sonsuzla on bir bölü iki arasında. Burada eşitlik olsaydı köşeli parantez alacaktık. Eşitlik olmadığı için açık parantez, yani bu şekilde bırakacağız. Peki burada bir e, biri alacak mıyız almayacak mıyız ona karar vermemiz gerekiyor. Eksi sonsuzla on bir bölü iki arasında mı bu bir? Evet. Çünkü on bir bölü iki beş. Yani Bu aralığın içine girdiği için bu bir noktasını, bu sadece tek bir nokta olduğu için bunu liste içerisinde göstermemiz gerekiyor. Bir noktasını çıkartmamız gerekiyor gençler. Çözüm kümemizi bu şekilde bulduk. Ee, diğer sorumuz ile devam ediyoruz. Çözümü de bu şekilde. Siz her zaman kapatıp da çözün. Sıra sizde sorusunu ben kendim çözmek istiyorum. Burada çünkü çok önemli bir şeyden bahsediyor. Simetrik iki kök. Bunu görmediniz. Ben bunu kısaca bahsetmek istiyorum size. Simetrik iki kök genelde iki kare farkı olan sayılarda görülür. Yani biri bir köküm benim, atıyorum, örnek vermek istiyorum burada. X kare eksi bir eşittir sıfır şeklinde olsun bizim örneğimiz. Ben bunu şu şekilde yazarım. X eksi bir çarpı x artı bir eşittir sıfır. Çünkü bu iki kare farkında buna eşittir. Bir eksilisi bir de artısı. Yani bunun x dediğin ifade bir iken bir x dediğin ifade burada eksi bir. Yani ben bunun sonucunu sıfır eşitlersem, bunun da sonucunu sıfır eşitlersem karşı tarafa attığımda bir gelir x. Karşı tarafa attığımda eksi bir gelir. Biri bir iken dikkat ederseniz diğeri eksi bir. Yani tam tersimiz simetrik dikkat ederseniz bir iken eksi bir. Buna simetrik iki kök deniyor bu ifadeye. Bununla e, örnek olsun diye verdim. Bunun soruyla alakası yok gençler. Öylesine yazdım. Şimdi denkleminin eşit e, iki kökü varmış e, burada yukarıdakinde. Aşağıdakinde de e, simetrik iki kökü varmış. Şimdi M ile N'yi bulmamıza ve sonuçları çarpmamız istenmiş bize. Eşit iki kökü var şu demek. Diskriminant burada sıfıra eşittir anlamına geliyor. Ben buradan diskriminantı bulmam gerekiyor. Yalnız M'yi bilmiyorum. Aşağıda hem M'yi hem N'yi bilmiyorum. İlk başta önceliğim o zaman benim burayı çözmem gerekiyor. Diskriminant ne demekti? B kare eksi dört A C idi. O zaman ben e, burada M'yi bulabilirim. Burada A dediğim ifade bir, B dediğim ifade M eksi şey M artı iki, C dediğim ifade M artı on. Burada götürüp yerine yazarsam diskriminant eşittir B. Ee, burada M artı ikinin karesi eksi dört çarpı A burada birdi. C burada M artı ondu. Ee, bunun sonucu eşit iki kökü var dediği için diskriminant sıfıra eşitti. Burada e, M'nin karesi, bunu tek tek açacağım diskriminantı. E, M'nin karesi M ile ikinin çarpımının iki katı. iki tane M, bir de iki ile çarparsam dört tane M oldu. ikinin karesi artı dört olur. Burada tek tek bunları dağıtmam gerekiyor. dört ile biri çarptım. Burada dört. Başına eksi var. Eksi dört M oldu. Eksi dört ile onu çarptım. Eksi kırk eşitmiş sıfıra.
Bunlar m'ler birbirini götürüyor. Burada m kare artı dört ile eksi kırkı toplarsam eksi otuz altı, karşı tarafa atarsam otuz altı olmuş oluyor. M buradan her tarafın karekökünü alırsak eğer mutlak değer içerisinde gelecek bu artı eksi altı diye. M dediğim ifade benim o zaman bir eksi altı, bir de M dediğim ifade buradan altı gelecektir. M dediğim ifade sıfırdan büyüktür olduğu için o zaman ben eksi altıyı alamayacağım. Yani benim burada M ifadem altı olacaktır. Ee, ikinci soruda da simetrik iki kökten bahsettiği için e, dikkat ederseniz x kare eksi bir. E, burada x'li ifade yok. Yani x kareli ifade var. O zaman bunun olmaması gerekiyor. Yani bu böyle bir ifadeden benim bahsetmemem gerekiyor. Bunu sıfırlamak için benim burada dört m eksi n dediğim ifade kesinlikle sonucum sıfır olmalı. M'yi ben burada altı almıştım. O zaman iki ile şey dört ile altıyı çarparsam yirmi dört eksi n eşittir sıfır. Buradan n dediğim ifade yirmi dört gelecektir. Benden m ile n'nin çarpımını istemiş. Yani m ile n'yi çarpmamı istemiş. Ben buradan bunu buldum ve bunu bulmuştum. yirmi dört ile altıyı çarparsam ben burada cevabımız bizim burada yüz kırk dört gelecektir. Sizde sorusunu ben çözüyorum gençler. Bu şekilde denklem verilmiş. Gerçel kökünün olmaması için e, m'nin en geniş değer aralığının bulunmasını istiyor. Şimdi gerçel kökünün olmaması şu demek, e, diskriminant sıfırdan küçük olması. Diskriminant neydi? B kare eksi dört A C dediğimiz ifadenin sıfırdan küçük olması isteniyor. O zaman A'nın, B'nin ve C'nin bilinip yerine yazılması gerekiyor. Burada x karenin önündeki sayı A'ydı. Ee, burada x'in önündeki sayı B'ydi. Burası da C'ydi. O zaman götürüp yerine yazarsam B'nin karesi. Burada B dediğim ifadeyi eksi başında alabilirsiniz ama gerek yok. Çünkü B kare her türlü karesini alacağın için sadece parantezin içerisindekini alman yeterli. iki M eksi dördün burada karesini alıyorum. Eksi dört çarpı A burada bire eşit. C'yi de yazalım. M'nin karesi eksi sekiz küçükmüş sıfırdan. iki m'nin karesini alırsam burada ikinin karesi dört, m'nin karesi m kare. dört m kare. Birinci ile ikincinin çarpımı burada iki m ile eksi dördü çarparsam eksi sekiz. iki katını alırsam eksi on altı m. Eksi dördün karesi burada on altı. Bunları da tek tek dağıtmamız gerekiyor. Eksi dört ile m kareyi çarparsam eksi dört m kare. Eksi dört ile eksi sekizi çarparsak artı otuz iki küçüktür sıfırdan. Bunlar birbirini götürdü. Burada Eksi on altı m'yi karşı tarafa atarsam artı on altı m. on altı ile de otuz iki toplarsam kırk sekiz. Her tarafı on altıya böldüm. Burada. üç küçüktür m'den. Yani ben bunun çözüm kümesini yazarsam burada üç ile artı sonsuz arasında m dediğim ifade dört, beş, altı diye gider. Bu aralıktaymış. üçü şu şekilde yazarım. Açık aralık. Çünkü burasında eşitlik yok. Burası da açık aralıktır. Çözüm kümemiz bu şekilde bulunmuş oldu. Kök, kökü yerine yazma. Bir denklemin köklerinden biri biliniyorsa denklemde bilinmeyen yerine yazılır. Yani ben kökü biliyorsam denklemde götürüp yerine yazmam gerekiyor. Şimdi ben burada bir kökünü biliyorsam dört ise x yerine bunu yazıyorum. O denklemin bir kökü olmuş oluyor. Yani onu sıfırlayan bir değer olmuş oluyor. İkinci dereceden olduğu için bir tane kökü budur. Diğer kökü de bizim bulmamızı istemiş. O zaman x yerine yazacağız. Tamam. Şimdi götürüp yerine yazalım. M eksi üç çarpı x'in yerine ben burada dört yazacağım. dördün karesi eksi m çarpı x'in yerine yazacağım. üç m eksi altı eşitmiş sıfıra. Ee, buradan on altı geldi. on altı ile m'yi çarparsam on altı m. on altı ile ben burada üçü çarparsam burada şurası da yedi m geldi. Eksi altı eşittir sıfırdan. on altı m'den yedi m'yi çıkartırsam burada dokuz m kaldı. kırk sekizde de altıyı toplarsak eksi elli dört, karşı tarafa atarsak artı elli dört. Her tarafı dokuza bölersek burada m dediğimiz ifade altı gelmiş oldu. Şimdi ben burada m'yi bulmuş oldum. Kırmızıya geçmek istiyorum. Götürüp bu denklemde yerine yazarsam m gördüğüm yere ben burada altı yazarsam altıdan üçü çıkartırsam üç x kare. altı ise burası eksi altı x. Ben buraya altı yazarsam eksi üç ile altı çarparsam eksi on sekiz eksi altı eşittir sıfır. üç x kare eksi altı x. Burada eksi on sekizde eksi altıyı toplarsam eksi yirmi dört eşittir sıfır. Her tarafı ben burada üçe bölersem x kare eksi üç x eksi sekiz eşittir sıfır. Benim bunu çarpanlarına ayırmam gerekiyor.
Buradan x'e x, burası dörde iki. Burası eksi olduğu için burası eksi, burasının artı olması lazım. X eksi dört çarpı x artı iki eşittir sıfır. X eksi dört eşittir sıfır buradan. X artı iki eşittir sıfır. X buradan eşittir dört. X buradan eşittir eksi iki gelecekti. Ben zaten bana vermişti. Köklerinden biri dörttü. Diğer kökü istiyordu. Onu da bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Dikkat ederseniz burada eksi iki diye işaretlemiş. on altıncı sorumuz ile devam edelim. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Benden bunun köklerini bulmamı ve yerine yerleştirmemi istiyor. Şimdi ben bunu yazacağım buraya. altı x kare artı x eksi otuz beş eşitmiş sıfıra. Ben bunu çarpanlarına ayırmam gerekiyor. iki x'e üç x diye ayrılır burası. Burada beşe yedi diye parçalanır burası da. Şimdi iki x ile yediyi çarparsam on dört, üç x ile de beşi çarparsam on beş. on beşten on dört çıkartırsan x kalır. O zaman on dörtte olan kısmın eksi olması lazım. iki x'te eksi olamayacağına göre yedide demek ki eksi varmış. beş ile eksi yedinin çarpımı eksi otuz beşi verdi. Demek ki doğru yazdım. Yazarken de tam karşılıklı yazıyordum. iki x artı beş çarpı üç x eksi yedi sıfıra eşitmiş. Ben buradan iki x artı beşi bir sıfıra eşitliyorum. Bir de üç x eksi yediyi sıfıra eşitliyorum. iki x eşittir eksi beş. Her tarafı ikiye bölüyorum. X buradan eşittir eksi beş bölü iki gelecek. Bir de üç x eşittir yedi. X buradan eşittir yedi bölü üç gelecek. Şimdi bana x bir dediğimiz kök x ikiden küçüktür demiş. O zaman x bir köküm benim burada eksi beş bölü iki, x iki köküm benim burada yedi bölü üç. Kalemimizi değiştirelim. O zaman altı x bir artı dokuz x iki de yerine yazmamı istemiş. x biri ben burada eksi beş bölü iki bulmuştum. x ikiyi de ben burada yedi bölü üç bulmuştum. Bununla bunu sadeleştirirsem burada üç kalır. üç ile eksi beşi çarparsam eksi on beş. dokuz ile üçü çarp, e, sadeleştirirsem ben burada üç. üç ile yediyi e, çarparsam buradan yirmi bir geldi. Eksi on beş ile yirmi biri de toplarsam cevabımız buradan altı gelecektir.
Evet. Doğru. on yedinci sorumuz ile devam ediyoruz gençler. Denklemin kökleri x bir ve x iki şeklinde verilmiş. Buna göre bu ifadede yani bu ifadenin sonucu isteniyor. Şimdi x bir ve x ikinin her zaman denklemi sağlamış olması gerekiyor. Götürüp yerine yazabiliriz. İşimize yarayacak şekilde ilk başta. İlk başta hep parantez içerisi halledilir. E, o zaman diyorum ki x iki kökünü ben bu denklemde bir yazayım ilk başta. x ikinin karesinin karesi x, e, yedi çarpı x iki eksi beş eşitmiş sıfıra. Ben burada bunu istediği için e, eksi beşi karşı tarafa atarsam bu ifadenin sonucu artı beşe eşittir. Yani o zaman e, burası artı beşe eşittir. Bir daha yazalım burayı. beşten de on iki çıkartırsam yedi tane x bire eşit olmuş oluyor burası. E, o zaman ben bu denklemde e, x biri götürüp de e, bu sefer yerine yazarsam burada, onu da kırmızı ile gösterelim. E, bu denklemde yerine yazarsak e, biz bunun e, şurada x birin karesi eksi yedi tane x bir e, eşittir. Burada beşe karşı tarafa attık. E, benden bunu zaten soruyordu. O zaman cevabımız buradan beş gelecektir. Buradan beş geldiğini görüyorsunuz. on sekizinci sorumuz ile devam ediyoruz gençler. E, bu çok güzel bir soru ve e, gördüğüm kadarıyla sizin kazanım testlerinizin içinde de buna benzer sorular var. Şimdi denklemin köklerinden biri m'ymiş. E, buna göre m eksi iki bölü m e, ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi e, böyle bir ifade görüyorsak e, biz ilk başta bir yazalım. Bu sıfır eşit. Her tarafı x'e bölmenizi istiyorum. Çünkü payda da dikkat ederseniz iki bölü m'li yani bir şey varsa eğer her zaman her tarafı x'e bölmenizi istiyorum. Şimdi x kareyi x'e böleriz. Ee, burada x kalır. Eksi dört x'i x'e bölersek eksi dört kalır. Sadece burada iki bölü x kurtulamadı bu şekilde kaldı. Sıfırı da x'e bölersek burada sıfırdır. E, paydası ne olursa olsun her zaman sıfır geçer. Eğer payda e, sıfır varsa. Şimdi e, m eksi iki bölü m ifadesi şuna benziyor. Diyorum ki o zaman e, x'leri kendi aralarında yazayım. Sayıyı karşı tarafa atayım. X eksi iki bölü x eşitmiş dörde. Eğer bu e, denklemin kökü ise bunu her zaman götürüp e, Yerine yazabiliyorduk denklemde kökü olduğu için, bir kökü olduğu için. M eksi iki bölü M eşitmiş dörde. Benden bu ifadenin sonucunu istiyordu. Demek ki cevabımız dört gelecekmiş. Gördüğünüz gibi. Ee, sıra sizde sorusunu yapıyorsunuz. Ben geçiyorum. Ee, problem çözümü. Son iki sorumuz kaldı gençler. Ondan sonra bitiyor. Şimdi e, problem çözümünde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? A noktası ile C noktası arası mesafe otuz kilometre verilmiş. C ile B arası on iki kilometre verilmiş. E, Taner A noktasından C noktasına saatte V kilometre hızla, e, C noktasından da B kilometre e, B, C noktasından da B noktasına saatte V artı yirmi kilometre hızla olmak üzere A'dan B'ye toplam sekiz saatte varıyor. Taner A noktasından C noktasına kaç saatte varmıştır diye soruluyor. Şimdi e, burada e, şeyi hatırlamamız gerekiyor. Yol eşittir hız çarpı zamandı. E, bunları e, bilmemiz gerekiyor. E, eğer hatırlamıyorsanız bu bilgilerinizi dokuzuncu sınıftan bir yoklayın e, derim. Şimdi ben burada e, A, e, Taner A noktasından C noktasına V kilometre hızla. Buraya V kilometre hızla olduğunu yazalım. C noktasından da B kilometre, C noktasından da B'ye V artı yirmi kilometre hızla gidiyor. Burada toplam sekiz saatte yolculuğu toplam sekiz saat sürüyor. Bu kadar saat sürüyor. Şimdi burada ilk başta bizim denklemleri oluşturmamız gerekiyor. Birinci denklem için yazalım. X eşittir V çarpı T idi burada. Benim yolum burada. A'dan C'ye kadar olan kısım otuz eşittir. V, V kilometre hızla gidiyor. T'yi ben burada bilmiyorum. T bir demek istiyorum ben burada. T biri çekmem gerekiyor burada. Her tarafı V'ye bölersem T bir, T bir burada eşittir otuz bölü V gelecektir. İkincisi için yapıyorum. C'den B'ye kadar olan kısım. Orası da aynı şekilde x eşittir V çarpı T formülümüz gene aynı formül. Ee, burada yol on iki kilometre dikkat ederseniz. Ama hızımı artırmışım. V artı yirmi kilometre hızla gidiyormuşuz. E, çarpı T iki olarak yazdım. Zamanı bilmiyoruz biz burada. T ikiyi çekersek biz burada Her tarafı V artı yirmiye bölersek on iki bölü V artı yirmi gelecektir. T bir ile T ikinin toplamı, T bir ile T ikinin toplamı toplam sekiz saattir. Dikkat ederseniz. Ee, burada T bir, e, otuz bölü V artı on iki bölü V artı yirmi geliyor. Ee, burası sekize eşitmiş. Şimdi ben bunları, e, paydalarını eşitlemem gerekiyor. Bunu V artı yirmi ile bunu da V ile genişleteceğim. E, otuz çarpı V artı yirmi artı V ile de on iki V'yi çarparsam on iki V gelecek. E, bunu direkt karşı tarafa atmak istiyorum. sekiz çarpı buradan V artı yirmi çarpı V geliyor. İşlemlerimi yaparsam ben burada otuzda V'yi çarparsam burada otuz V, otuzda yirmiyi çarparsam altı yüz artı on iki V. Burada, e, sekiz V var. E, sekiz V ile, sekiz ile V'yi çarparsam sekiz V, V ile de çarparsam sekiz V kare geldi buradan. E, sekiz ile V'yi çarptım ben burada. sekiz V ile de yirmiyi çarparsak yüz altmış V gelecektir. E, burada düzenlersek sekiz V'nin karesi, e, bunu yazmış oldum. E, düzenlersem burada yüz on sekiz V, e, eksi, e, bunu da karşı tarafa attım, altı yüz gelmiş oldu. Sadeleştirme yaparsak dört V kare artı elli dokuz V eksi üç yüz gelmiş oldu. Ee, biz bunları çarpanlarına ayırırsak dört V'ye V olarak ayırdım ben bunu. Bunu da yetmiş beşe dört olarak ayırdım. Ee, burası artı, burası eksi gelecek. Yazarken de tam dümdüz yazıyorduk. dört V, e, artı yetmiş beş çarpı V eksi dört eşittir sıfır. Ee, buradan, e, zaten negatif bir sayı gelecek. E, hızı hiçbir zaman negatif olamaz. Hiç hesaplamanıza gerek yok. V eksi dört eşittir sıfır gelecek. V buradan eşittir dört. V'yi alabiliriz. E, burada, e, benden A ile C noktasına kaç saatte varmıştır diyor. E, A, C yani, e, benim burada T birimi merak ettiği için bana direkt kırmızı ile göstermek istiyorum size. T bir eşittir otuz bölü dörtten direkt cevabımız yedi buçuk olmuş olacaktır. Burada görüldüğü gibi. yirminci sorumuza devam edelim. E, bu soru çok güzel bir soru. E, İnşallah konuyu e, tam olarak e, oturtabilirsiniz. Şimdi e, şekil, e, şekil dikdörtgensel dikkat ederseniz köşelerde birer ağaç gelmek üzere bu tarlanın A B kenarına x metre aralıklarla x eksi iki tane ağaç dikiliyor burada ağaç.
A D kenarına da e, x artı beş metre aralıklarla x tane ağaç e, dikiliyor. Şu kısım çok önemli. E, şimdi ben bunu e, tekrar yazmak istiyorum. A B kenarına, yani şu kısma, bu kısma e, x metre aralıklarla e, x eksi iki tane ağaç e, dikiliyor. Şimdi x metre arayla dikiliyorsa e, aslında e, x e, burada e, A B için baktığımızda x e, çarpı x eksi üç tane aralık vardır. Yani e, eğer x eksi iki tane ağaç dikiliyorsa e, A B kenarına, A B kenarı için yazmak istiyorum ben buraya. E, x metre aralıklarla çarpı x eksi iki tane ağaç varsa x eksi üç tane de burada e, aralığımız vardır. Aralık. Aralık vardır. E, A B için yazdım. Burada da x artı beş metre aralıklarla e, x tane ağaç dikiliyor. E, x tane ağaç dikiliyorsa e, burada x eksi bir tane de burada aralık vardır. Aralık vardır. X eksi bir tane de aralık vardır burada. O zaman yazarsak biz burada e, A B'nin e, kenarını hesaplarsak biz burada direkt x çarpı x eksi üçtür. E, burada A D'nin kenarını hesaplarsak biz A D'nin kenarını hesaplarsak x artı beş çarpı x eksi bir gelecektir. E, biz burada A B ve A D kenarını bulmuş olduk. E, bana soruda şey demiş. A B kenarının uzunluğunun dört katı A D kenarının uzunluğuna eşitmiş. Şimdi A B'yi ben o zaman dört ile çarparsam A D'ye eşitleyeceğim. dört çarpı ben burada x çarpı x eksi üç eşittir. X artı beş çarpı x eksi bire eşitlemem gerekiyor. Ben burada çarparsam dört x ile x eksi üçü çarparsam dört x kare, dört x ile eksi üçü çarparsam eksi on iki x eşittir. X ile eksi çarparsam x kare geldi. X ile eksi bir çarparsam eksi x. Burada bunu çarparsam artı beş x. beş ile de eksi bir çarparsam eksi beş. Şimdi burada dört x kare var. Burada x kare var. Karşı tarafa atarsam ben bunu üç x kare.
on iki x var. Buradan dört x geldi. Karşı tarafa atarsak eksi on altı x geldi. Eksi beş karşı tarafa artı beş olarak gelmiş oldu. Bunun sonucu direkt sıfıra eşitmiş. Ben bunu çarpanlarına ayırırsam üç x'e x eksi bire eksi beş diye ayırdım. üç x'de eksi beşi çarparsam burada eksi on beş x. X'de de eksi bir çarparsam eksi x topladığım zaman eksi on altı x'i verdik. Yazarken de tam karşılıklı yazıyordum. üç x eksi bir çarpı x eksi beş. Bunun sonucu sıfıra eşitmiş. Buradan e, x dediğim ifade üç x eksi bir eşittir sıfır ve x eksi beş eşittir sıfır. E, Buradan x eşittir direkt beş gelecek. Bunu da çözersek üç x eşittir bir, x buradan eşittir bir bölü üç. Yani burada x dediğim ifade bir bölü üç de olabilir, beş de olabilir. Sorumuz burada bitti. bir bölü üç de olabilir, beş de olabilir demiş. Görüşürüz çocuklar.